Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere M G elli kodlu motosiklet parkımızı tanıtacağım. Ürünün üzerinde bir tarafı motosiklet parkına sabit olan Grade seksen özellikli kesilmez on üç milim bir buçuk metre zincir bulunmakta. Bu zinciri motosikletinizin arka tekerinden veya şasisinden geçirdikten sonra burada bulunan anahtar yuvasını açıyoruz. Zinciri yuvasına geçiriyoruz. Sonra yanındaki mili iterek kilitliyoruz. Kilidin en önemli özelliği patentli zırh sistemimiz sayesinde kesici aletlerin kilide ulaşmasını engeller. Motosiklet parkımızın ortasında bulunan kanal sayesinde mevcut zincir kilitlerinizle motorunuza ek bir güvenlik önlemi alabilir veya ikinci motorunuzu bağlayabilirsiniz. Ürünü kendi belirlediğiniz yere montajını yaptıktan sonra koruma kapağını üzerine kapatıp iki köşesinden sabitliyoruz. Bu montaj cıvatalarının gözükmesini ve ulaşılabilmesini engelliyor. Ürünümüzün farklı renkleri de mevcuttur. Profilimizdeki linkten diğer renk seçeneklerini inceleyebilir, diğer ürünlerimizi inceleyebilir, güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. İyi sürüşler, sağlıklı günler dileriz.